Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum bu sıcak yaz gününden. Bugünkü videomun konusu bir röportaj. Geçenlerde, daha doğrusu 28 Temmuz'da Tarih Kitap benimle bir röportaj yaptı. Konu Neden Ulu Türk Ulu Kağan adlı çalışmamdı. Şimdi izninizle o röportajı sizlere okumaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Ayrıca metin olarak da tarihkitap.com'dan ulaşabilirsiniz ya da benim sosyal medya hesaplarımdan da bağlantısını bulup oradan da girip okuyabilirsiniz. Bu vesileyle Tarih Kitap'ta emek verenlere çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle de Noyan Segedin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Tarih Kitab'ın ilk sorusu şöyleydi. Öncelikle böyle bir eseri tarih literatürüne kazandırdığınız için çok teşekkür ederiz. Sizi bu alanda eser vermeye iten şey neydi? Cevabımı paylaşayım sizlerle. İlgi ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nutuk okunması ve takibi zor, gerçek bir dev eserdir. Ancak genç kuşaklarımız tarafından okunması ve anlaşılması, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği açısından yaşamsaldır. Benim hareket noktam budur. Şöyle de ifade etmek isterim diye devam ettim sözlerime. Önceki yüzyılda doğdum. 21. yüzyıl içinde de günü geldiğinde sonsuzlukla bağ kurmak için yola çıkacağım. <clears throat> Emaneti teslim etmeden önce ninnileriyle, şiirleriyle, andıyla, yaşam tarzıyla, eğitimiyle, törenleriyle, bayramlarıyla ötekileştirilmeden büyüdüğüm Atatürk Cumhuriyeti'ni çok yönlü olarak anlayabilme ve anlatabilme çabası içine girdim. Elbette aklımın ve bilgi dağarcığımın sınırları içinde değerli arkadaşlar. Sorularımın cevapları çağlar üstü bir deha tarafından bizzat yazılan ve okunan bir kitapta, Nutuk'ta vardı. Ben de bu çok özel kitabı günümüzle de bağ kurarak, anlam bütünlüğüne azami dikkat göstererek, çeviri metinlerinden birebir alıntılarla özetleyerek toplumumuza, halkımıza ulaştırmak, aktarmak istedim. Evet, ikinci soruya gelelim. Şöyle deniyor. Eserinizi okuyan insanlar üzerinde kitabınız nasıl bir tesir bıraktı? Çevrenizden nasıl tepkiler aldınız? Halk, özellikle de gençler bu kitabı okuduğunda ne düşünecektir?
Bugüne kadar hep olumlu dönüşler aldığımı söyledim. Başlarken bölümü etkileyici bulundu. Duygulandıklarını, gözyaşı döktüklerini söyleyenler oldu. Kitabın düzenleme biçimi ki bana aittir. Bu da çarpıcı bulundu ve yormadan okunabileceği ifade edildi. Hatta bir okuyucumun şöyle bir güzel sözü oldu. İç açıcı bulduğunu söyledi ve okumanın takibini kolaylaştırmıştı bu düzenleme. Özet cümlelerdeki yalın ifade tarzının da okumayı rahatlatan bir etken olduğu ifade edildi. Halkımıza ve gençlerimize düşündüğüm anlamda ulaşmayı başarabilirsem önümüzdeki zaman içinde Nutuk'un okunması hiç bu kadar kolay olmamıştı diyeceklerini ummaktayım. Değerli arkadaşlar, üçüncü soru şöyle. Seçmiş olduğunuz konunun sadece akademik değil, aynı zamanda popüler manada da ses getirebileceğini açık olarak görüyoruz. Eseri yazarken nasıl bir çizgi belirlediniz? Kimlere ulaşmak ve neyi başarmak istediniz? Belli belirsiz bir nokta bile olsa onu tarihe açıklıkla not düşmek Gazi Mustafa Kemal Atatürk için önemlidir, çok önemlidir. Hatta özbenliğini bir yansımasıdır cümlesiyle başladım cevabıma. <clears throat> Affedersiniz. Bu düşünce titizliğine Nutuk boyunca da sık sık rastlanabileceğini belirttim. Erzurum Kongresi'nde tarihin bir milletin varlığını ve hakkını hiçbir zaman inkar edemeyeceğini ifade eden Mustafa Kemal Paşa'nın tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan, yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır sözünü burada bu vesileyle genç kuşaklara da hatırlatmak isterim. Özellikle İstiklal Harbi ile ilgili belge ve anı yazılarında görülen ve siyasi kaygılar nedeniyle yapılan çarpıtmalar bu sözün değerini kat be kat arttırmaktadır değerli arkadaşlar. Bugün millet olarak hem varlığımız hem haklarımız sürekli örseleniyor. Yapılan birçok görüşmenin içeriğini öğrenemiyor. Yabancı devlet başkanlarının ne konuştuğumuzu ben açıklamam, onu Türklere sorun alaycı ifadeleriyle yetinmek zorunda kalıyoruz. Sorunun son kısmı başarmak, ulaşmak ve neyi başarmak istediğinizin cevabı. Başarmak istediğim tek gaye var. Genç kuşaklarımızın nutuk okumalarını sağlayarak Cumhuriyet tarihimiz hakkında bilinçlenmeleri için bir katkı sunabilmek.
Dördüncü soru şöyle. Nutuk'un dilinin ağır bir anlatımda olduğunu ve o dönem şartlarının yalnızca Nutuk'ta bahsedilen kadarını biliyoruz. Nutuk'ta anlatılan harici farklı araştırmalarla o dönemin havasını anlatmaya çalışma araştırmanız nasıl geçti? O dönemde yaşanan hangi olayda en çok şaşırdınız? Şöyle giriş yapmışım. Hesap vermenin ve hesap sormanın çok özel bir anlatımı olan Nutuk, ana metnin dışında 266 belge, Trakya Teşkilatı'na ait vesikalar ve toplam 10 adet harita ve kroki içerir. Nutuk okuyanlar bilirler ki her sayfası ayrıntılarla doludur. Çünkü Atatürk, Türk milletine ve özellikle de Türk gençliğine Cumhuriyet'in hangi bedeller ödenerek kazanıldığını adeta bir vasiyet olarak bırakmak istemiştir değerli arkadaşlar. Nutuk haricinde o dönemin havasını anlatan, örneğin ülkemizi işgal edenlerin, özellikle de İngilizlerin raporları çok ilginçti. Mustafa Kemal Paşa'nın kararlılığını ve üstünlüğünü açıklıkla ifade etmek zorunda kalmışlardı. İstanbul'daki İngiliz Yüksek Komiseri Amiral J. de Robeck'in İngiltere Dışişleri Bakanı Lord Curzon'a gönderdiği gizli rapordaki şu cümlelere bakalım. Şöyle diyor: Anadolu'daki Milli Hareket'in baskısıyla Ferit Paşa hükümetinin istifa ettiği, Mustafa Kemal'in karşısında İngiliz aslanının prestijinin sarsıldığı, mütarekeyi imzalayan Türkiye'nin yerine bugün bambaşka bir Türkiye'nin olduğu ve bu yeni Türkiye'ye barış şartlarını zorla kabul ettirmenin kolay olmayacağı ifadeleri vardı ve bunlar beni çok şaşırttı. Az önceki konudan devamına şöyle de diyebiliriz. Düşman zihnen de yenilmişti Mustafa Kemal Paşa'nın karşısında. Yine soruya cevap olarak şöyle devam ettim. Özeti hazırladığım 3 yıl boyunca çok değerli eserlerden aldığım notlar da yol gösterici oldu. Yazdıkları eserlerle, verdikleri bilgilerle benim gibi sıradan bir okur yazarın da yürümesini sağlayan Utkan Kocatürk, Niyazi Ahmet Banoğlu, Şevket Süreyya Aydemir, Turgut Gürer, İlber Ortaylı, Erol Mütercimler ve Ergün Aybars'ı da buradan saygıyla selamlamak istiyorum. Nutuk'ta o dönemle ilgili beni en çok şaşırtan olay ise Amerika mandası için propagandalar başlığı altında yer alan 11 adet telgraf metnidir değerli arkadaşlar. İtiraf edeyim ki bu bölümü özetlemek, bu içeriği özetlemek beni oldukça zorladı.
O günlerin bazı önemli isimlerinin Amerika mandasının kabulü için nasıl eğilip büküldüklerini görmek, yaptıkları tutarsız ve kendi milletinin varlığını reddeden açıklamalarını okumak ve bunlara karşı Mustafa Kemal Paşa'nın akıl ve sabrının aynası olan yanıtları da okumak inanın çok değerliydi ve bu satırlar Osmanlı sarhoşluğundan ayılamayanların dikkatine tekrar tekrar sunulmalıdır diye de düşünmekteyim. Beşinci soruya geldik. Şöyle deniyor. Eserinizde pek çok çeviri de bulunmaktadır. Bu çevirilerle günümüzdeki nutuk arasında bir fark mevcut mudur? Nutukta mevcut olmasa da çevirilerde başka bilgilerde yer almakta mıdır? Çalışmamı hazırlarken yararlandığım temel nutuk metni Bedi Yazıcı'nın çevirisidir değerli arkadaşlar. Kendisini saygı ve şükranla anıyorum. Çeviri olarak başvurduğum diğer bir kaynak, veciz anlatım tarzıyla dikkat çeken Doktor Birol Emir, Melin Haser ve Mehmet Ali Aydın tarafından baskıya hazırlanan ve 1975'te Kültür Bakanlığı tarafından basılan eserdir. Her iki çalışma da birebir çeviridir, başka bir bilgi içermez. Ancak Bedi Yazıcı çevirisinde şöyle bir özellik var. Bunu buradan hatırlatalım özellikle genç kuşaklara. Kitabın açtığınızda sol tarafta özgün nutuk metnini görüyorsunuz. Karşı sayfasında, yani sağ tarafta da Bedi Bey'in, rahmetlinin yaptığı çeviriyi görmektesiniz. Böylece takip olanağınız da kolaylaşıyor. Bunların yanı sıra Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından çıkarılan Nutuk da Türkçeleştirilen ifadeleri doğrulama amaçlı kullandığım bir kaynak eser oldu. O konuda da emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Tarih kitabın 6. sorusu şöyle. Eserinizde hem Nutuk'tan faydalanmış, hem yeniden Nutuk çevirisi yapmış, hem de o dönemi Nutuk'ta bahsedilen harici anlatmış olduğunuzu görüyoruz. Kitabınızda yalın bir anlatım kullanarak Nutuk'u ve o dönemi gençlerin anlamasını istediğinizi görüyoruz. Sizce ortaya çıkarmış olduğunuz bu eserle birlikte gençlerin Nutuk'a bakış açısı değişmiş midir? Yukarıda da ifade etmeye çalıştığım gibi amacım genç kuşaklarımız arasında Nutuk'un yaygın olarak okunmasını sağlamak. Ancak kitap çıkalı henüz çok az bir zaman oldu diye bir girişle başladım. Sıkıntımız şu değerli arkadaşlar, bizler tanınmış kişiler değiliz. Basında sık sık yer alan isimler değiliz. Halkın bildiği, tanıdığı ekran yüzleri değiliz ve arkamızda da herhangi bir kuruluş yok. Kendi kısıtlı imkanlarımızla çaba gösterdiğimizden yol almamız da kolay olmuyor açıkçası ve belli ki bir süreçte gerektirecek.
Şimdilik ulaşabildiğim kitle yakın çevremiz ile sosyal medyadaki dostlarımız, takipçilerimiz. Destekleri için onlara çok teşekkür ediyoruz. Ben de ediyorum ayrıca. Gençlerin nutuğa bakış açısı değişmiş midir sorunuzu yanıtlayabilmem için biraz daha yol almam gerektiğini düşünüyorum. Ancak bu kısa sürede şunu yapabildim. Atatürk Cumhuriyeti için çaba verdiklerine inandığım bazı kuruluşların kütüphanelerine Neden Ulu Türk Ulu Kağan adlı bu nutuk özetini hediye ettim. Onunla birlikte 10 Kalem Kardeş tarafından hazırladığımız Bize Ne Diyemedik Kaleme Sarıldık adlı kitabı ve Tülay Ergün ile birlikte ekip çalışması olarak yaptığımız, yazdığımız Hiçbir Şey Bitmedi adlı çalışmayı dediğim gibi bu kuruluşların kütüphanelerine hediye ettim. Dilerim bu sivil toplum kuruluşlarına gelen gençler bu kitaplardan haberdar edilir ve okumaları sağlanır. Evet, röportajımızın sonuna geldik. 7. soruyla bitireceğiz. Şöyle sormuş Tarih Kitap. Önümüzdeki süreçte eserlerinize devam edeceğinize inanıyoruz. Hangi alanda bir eser üretme planı güdüyorsunuz? Değerli arkadaşlar, ben 1952 doğumluyum. Sağlığım el verdiğince çalışmalarım sürecek. Tek bir ilgi alanım var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onu anlatmak, anlatabilmek. Örneğin 28 Aralık 1919'da Ziraat Mektebi'nde Ankaralılara yaptığı uzun, ayrıntılı, çok yönlü ve ders niteliğinde bir konuşma vardır. Bu konuşmanın Türk insanı tarafından bilinmesini istiyorum. Atatürk, Türk'ün en karanlık devirlerinden birinde yaşamış, çöken bir imparatorluğun saltanat, hilafet ve hükümetlerinin iç yüzünü görmüş, orduyla halkla iç içe olmuş, gelişmeleri yakından izlemiş ve her türlü olumsuzluğa karşı umudunu korumuş, azim ve kararlılıkla hareket etmiştir. Böyle bir deha liderdir. Ve Ankaralılara yaptığı sadece bu konuşma bile Türk Kurtuluş Savaşı'nın nedenleriyle anlamak isteyenler için yeterlidir. O kadar veciz ve derin anlamlı ifadeler içermektedir bu konuşması. Nasıl devam edeceğim sorusuna gelince, bildiğiniz gibi hayat pahalılığı çok yukarılara doğru tırmanıyor artık, biliyorsunuz. Maliyetler her konuda çok yükseldi. Yeni çalışmalarımı bu nedenle kitapçıklar olarak hazırlamayı düşünüyorum ya da Vatandaş Okuması adlı sitemde ücretsiz olarak yayına açabilirim.
Henüz karar vermiş değilim. Ben kendi kaderini tayin edebilen bir Türkiye'de yaşayabilmek için ne gerekiyorsa yapılması gerektiğine inananlardanım. Bunun için yani bir köşeme çekilip oturup çay kahve içmektense en azından sahip olduğum bilgileri topluma vermek istedim ve bunu yapmaya çalışıyorum. Bu vesileyle Tarih Kitap'a tekrar çok teşekkür ediyorum. İlgi ve destekleriyle beni onurlandırdılar ve onlar gibi başka kuruluşların da sesimizi duyurmada yardımcı olmalarını diliyorum açıkçası. Ve böylece halkımıza ve gençlerimize daha rahatlıkla, daha kolaylıkla ulaşma şansını yakalayabiliriz. Tekrar bu vesileyle Tarih Kitab'ın kuruluşunun tüm emekçilerini de kutlamak istiyorum. Hepsine saygılarımı, teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Son söz olarak röportaj haricinde şunu söylemek isterim. Aslında bu bölüm röportajın içinde de yer aldı. Değerli arkadaşlar, ülkemizin ve genç kuşakların geleceği çalınmak isteniyor. Bu çok açık ve net. Nutuk tüm bunlar için bir panzehirdir. Gerekli reçeteyi verir, yürünecek yolu gösterir. Ancak her ekonomik sıkıntılar nedeniyle her kalemde olduğu gibi kitap fiyatlarındaki yükseliş de yeni kitap edinmek isteyen okuyucuyu zorluyor. Bunu da biliyoruz. Bu bağlamda şu duyuruyu da, şu bilgiyi de, duyuruyu da paylaşmak isterim. Şu bilgiyi de vermek isterim değerli okurlarımıza. <clears throat> Neden Ulu Türk Ulu Kağan adlı çalışmamı daha profesyonel bir font ve puntoyla, yani yazı karakteri ve yazı büyüklüğüyle tek yeniledim ve bu da kitap sayfasında düşüşe neden olduğu için satış fiyatında da düşüş sağladı. Bu bilgiyi de hatırda tutmanızı rica edeceğim. Edinmeniz, paylaşmanız, alıp dağıtmanız elbette beni ve benim gibi düşünenleri çok mutlu edecektir. Değerli arkadaşlar, bu yayın vesilesiyle bir teşekkürüm daha var. Damga Gazetesi röportajımı ayrıca değerlendirdi ve tam sayfa olarak, özel olarak bir yayın yaptı. Bu bağlamda gazetenin imtiyaz sahibi Mehmet Mert Bey'e ve basın emekçilerinden, yazı işlerinden sorumlu Ekrem Hacı Hasanoğlu Bey'e de çok teşekkür ettiğimi belirtmek istiyorum.
Değerli arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın ve değerli yorumlarınızla katkıda bulunun. Hepinize iyi günler, esenlikler diliyorum.